Elbette her işin yapısına göre hızlı büyümenin tarifi yapılabilir. Ama bununla birlikte hızlı büyüme kavramı aslında bir girişimcinin çok da beklemediği bir konu. Gerçek girişimciler bu konuda neyin hızlı, neyin hızlı olmayacağını aslında ölçeklendirebilirler. Ve bu konuyla ilgili yeterince araştırma yaptılarsa eğer, o araştırmalara da bakarak işin nerede hızlanacağını, nerede belki yavaş gideceğini, nerede yavaşmış gibi göründüğünü, nerede hızlıymış gibi göründüğünü özellikle şu andaki zamanda datayı da okuyarak, verileri okuyarak çok netleştirebilirler. Burada önemli olan konu e, girişimcilerin hıza olan bir merakı var. Yani bugün bir girişimcinin proaktif olması, hızlı olması, zihinsel olarak e, bunlara hazır olması gerçekten çok normal ve özelliği olan bir konu. Girişimcilerde özellik olan bir konu. Bununla birlikte nerede durması gerektiğini, nerede yavaşlaması gerektiğini, yavaşlamanın da aslında bir büyüme, bir hızlanma olduğunu fark edilmesi girişimcinin dikkate alması gereken bir konu. Tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi her işin farklı farklı aşamaları var. Bu farklı aşamalarda nelerin bilinmesi önemli, bunların muhakkak farkında olmak gerekiyor. Bu konuda bilgi edinmek, bu konuda uzman desteği almak çok önemli. Aynı zamanda evet, hızlı büyüme bazı sektörlerde olabilir ya da bazı şartlarda olabilir. Bu şartlar nedir? Eğer ki yeterli yatırımı yapma imkanınız varsa, güçlü bir kadronuz varsa ve doğru yere adım atıyorsanız o zaman tahmin ettiğinizden daha da hızlı büyüyebilirsiniz. Fakat yine altını çizmek önemli. Bu hızlı büyümenin ne anlama geldiği sektöre bağlı olarak değişmekte. Hızlı büyümekten ziyade emin, güvenilir marka algısı oluşturarak büyümeyi daha çok önemsiyorum.